Zaten bunlar simetrik şekilde devam ediyor.
Orçun geri gel. Orçun. Gel oğlum.
Burada lavabolarımız, duşlarımız var.
Hmm.
Üst, üst, üst kat daha hoş. Üst kat daha... Şurayı aynen. Şurayı şey yaptık. Burayı da gençlere oda yaptık.
Hmm.
Böyle burayı da böyle bu tip bir aile ortamı. Hoca işte toplantı yapacağı zaman burada işte PlayStation falan gelecek. Onları koyacaklar. Böyle dedik, böyle butik bir aile havası dedik. Olsun dedik. Buranın işte sağ olun.
Elinize sağlık.
En güzel tarafı, ben burada yine söylüyorum. Fırat Başkan'a bin kere teşekkür ediyorum. Yani Başkan'a e, Faruk abi o kadar çok minnettarım ki gerçekten Maraş'ta ilk defa bir belediye başkanı olarak futbolu seven ve önünü açan başkan ilk defa gördüm ben. Burada şeyi de koyabiliriz. Halife abi de, Mah Çiçeği de. Ama Fırat Başkan gerçekten bu konuda Allah e, onun da önünü açık etsin. İnşallah Maraş'ı farklı yerlerde temsil etsin.
İnşallah.
Sırf belediye başkanlığıyla kalmasın inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Buradan da işte yine onları yapacağımız yer burası. Buradan çocuklar merdivenle çıkacaklar. Direkt sahaya.